Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle minik tomurcuklu, yapımı da oldukça kolay bir örgü modeli hazırladım. Özellikle bebek örgülerine, bayan örgülerine, hatta erkek örgülerine de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Normalde nohut modeli olarak biliyoruz fakat bunda bir ufak bir fark ile modelin görünümü değişiyor. Modelimiz tekli sayılardan oluşuyor. bir, üç, beş, yedi, dokuz şeklinde tekli sayıları ayarlamanız gerekiyor. Ben on dokuz ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. İlk olarak örgümün ön yüzündeyim ve ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Model arka yüzde kurulmakta. Ön yüzde ilmekleri sadece düz olarak örüyoruz. İlk sırayı ön yüzde ilmeklerimi düz örerek tamamladım. Örgümün arka tarafındayım. İkinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi önce düz olarak örüyorum. İpimi bir kere şişime doluyorum. Aynı ilmeği bir kere daha düz olarak örüyorum. Bakın bir ilmekten üç tane ilmek elde ettim. İpim örgümün arka tarafında şu anda. Bu üç ilmeğimi tekrar şişime geri aldım. Arka taraftaki ipimi örgümün ön tarafına geçirdim. Ve bu üç ilmeği birlikte ters örerek topladım. Arada bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi şişime bir kez doluyorum. Bir kere daha düz örüyorum. İpim arka tarafta iken bu üç ilmeği şişime geri aldım. İpimi örgümün ön tarafına geçirdim. Ve bu üç ilmeği ters örerek topladım. Arada bir ilmek ters ördüm. Burada normal nohut modeli şeklinde örüyoruz. Fakat ipimizi örgünün arka tarafından ön tarafına aldıktan sonra bu üç ilmeği ters örerek aynı sırada topluyoruz. Bu da örgümüzün görünümünü daha belirgin, daha farklı yapıyor. Nohut modeli de aynı şekilde bir ilmekten üç ilmek elde ederek yapılıyor. Bakın ipim arkadayken bu üç ilmeği diğer şişime aktardım. İpimi örgümün arka tarafından ön tarafına geçirdim. Ve bu üç ilmeği ters örerek topladım. Arada bir tane ilmeği ters örüyorum.
Sonraki ilmeği tekrar üç ilmek çıkartarak örüyorum. Sonra bu üç ilmeği şişime geri aldım. İpimi örgümün ön tarafına geçirdim. Ve bu üç ilmeği ters örerek topladım. Tek sırada kuruluyor. Modelimiz her defasında örgünün arka tarafında uygulanmakta. Ve her defasında modelimiz kaydırılarak tekrarlanıyor. En son kenar ilmeğini ters örerek sıramı bitirdim. Örgümün ön tarafındayım. İlmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. İpimizi bir kez ilmeklerin etrafında dolayarak ördüğümüz için bakın ilmeklerin görünümü farklı oluyor. Tomurcuk modelinden daha farklı bir görünüme sahip oluyor. Ben bunu açıkçası daha çok beğendim. Daha hoş durduğunu ve daha kabartmalı göründüğünü düşünüyorum. Tekrar arka taraftayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bakın önceki bölümde ilk ilmeğe model uygulamıştım. Bu defa ilk ilmeği ters ördüm. İki modelin arasındaki ilmeğe model uyguluyorum. İlmeğimi önce düz ördüm. İpimi şişime doladım. Tekrar aynı ilmeği düz ördüm. İpim arkadayken bu üç ilmeği sol şişime geri aldım. İpimi örgümün ön tarafına geçirdim ve bu üç ilmeği ters örerek topladım. Arada bir tane ilmeğimi ters ördüm. Devamındaki ilmeği düz ördüm. İpimi şişime doladım. Tekrar düz ördüm. İpim arkadayken bu üç ilmeği örmeden şişime aldım. İpimi ön tarafa geçirdim. Bu üç ilmeği ters örerek topladım. Devamındaki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Modelin biraz daha seyrek durmasını istiyorsanız her arka sırada modeli uygulamak yerine bir sıra ters olarak arada boşluk bırakabilirsiniz. Ben gördüğüm orijinal modele sadık kalarak aynı şekilde çalışmak istedim. Nohut modeli de bu şekilde her sırada kurulmakta.
Bu model bayan örgüleri, bebek örgüleri ve erkek örgülerine de çok şık duruyor. Dediğim gibi herkes için, evdeki herkes için kullanabilirsiniz. Bir ilmekten üç tane ilmeği elde ettim. İpim arkadayken bu üç ilmeği şişime geri aldım. İpimi ön tarafa geçirdim ve üç tane olan ilmeğimi ters örerek topladım. Tek yapmanız gereken işlem bu. Ve bunu her defasında örgünün arka tarafında yapıyoruz. Son modelimi uyguluyorum.
Çalıştığım için yanımızla da beraber bol bol çalıştım.
Devamındaki ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğini ters örerek bitirdim. Tekrar örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman bu ilk başlangıçtaki yaptığım işlemleri tekrar ediyorum. Tüm ilmekleri düz örüyorum. Şöyle bir parçada modelimi çalıştım. Görünümü bu şekilde. Kabartmalı bir desen çıktı ortaya. Görünümü de nohut modelinden biraz daha farklı. Bakın iplerimiz bu şekilde, topladığımız iplerimiz yan yan görünmekte. Özellikle bu model beyaz iplerde muhteşem oluyor. Hırka, yelek veya şal yapımında kullanmanızı tavsiye ederim. Zaten her türlü bebek örgüsüne çok hoş oluyor. Burası örgümün arka tarafı. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.